Merhaba. Ee, yaklaşık bir sene önce bugün yazdığımız e, listelerimizi kontrol edeceğiz. Bakalım neler gerçekleşmiş, neler olmamış, neler yazmışız. Unuttuk bu arada. Onları açacağız beraber.
Ben hiç unutmadım. <laughs>
Ben unuttum ve hiç açmadım. Açmak için kendimi zor tuttum ama mısırımız var, çok güzel. Mamalarımız
Bir fırt alalım sonra yana koyalım.
çok güzel olmuş. Benimki böyleydi.
Renginden sıkıldın mı hiç?
Sıkılmadım şu anlık ama
Sen arka fonumla uyuyorsun, ben ojelerimle uyuyorum.
benimki yani yarıldı ortadan. Şu kalabalıklığa bakar mısınız? Kapanmıyor artık.
Benim öyle değil. Ana kutum birazcık burada yazıyor.
Bak şimdi sana parasızlığımı göstereceğim Ceyda. Şuna bak. Geçen ay evet parasızlığımı peçeteye yansıtmıştım da.
Şey değil mi? Ne yediğinizi mi unuttunuz?
Vallahi.
Ayşe'yi arıyorsun.
Kanka biz bugün ne yedik de ben bulurum. Çok güzel bir şekilde ne diyeceğimi unuttum. Sanki adımı bilmiyormuş gibi her yere Ayşe Demir, Ayşe Demir diye yazmışım.
Tamam Ayşe Demir'in.
<laughs> Tamam. Ceyda'nın oturuşunu şu an size çok çekmek isterdim ama. <laughs>
<laughs> Tamam bir sen bir ben mi gidiyoruz?
Tamam.
Başla.
Sen başla. Benim ilkim çok komikti.
Para istemişim ben. Bence gerçekleşti.
Kim istemez ki?
Geçen, evet, önceki yıla göre daha iyiydi.
Öncekine göre daha zenginiz. Darısı iki bin yirmi dörde diyoruz.
Amin.
Bunu nereye koyayım?
Biz onu yiyoruz ya, şurada kalsa bile yeridir. Böyle koyayım.
<laughs> O değil mi gerçekten?
Anlaşıldı.
Çünkü mesela geçen sene hiç yoktu hani.
Geçen sene hiç yoktu bu arada.
Ve geçen sene nasıl hiç yoktu?
Bu yıl vardı. Bu yıl harcadık.
Şu an bir şekilde geldi bize. Bayağı da harcadık bu arada.
Bayağı harcadık.
Nereden geldi belli olmaz ama gerçekten başarı.
Helal olsun.
Manita.
<laughs>
Nerede abla? Bu beni üzen bir durum. Ee, ama neyse ki Ceyda'dan deneyimleniyorum.
İki haftamız daha var.
Evet, bu iki haftada belki bir update geçebilirim.
<laughs>
Ama bu şey görüntüsünü gösterelim ya. Benimki böyle süslemişim. Sen de göster.
Umarım anlaşılmıyordur ne çizdiğim, çünkü şuradan çok fena bir görsel var.
Aa evet, üstüne çizmişiz.
Geliyor sıradaki maddem, büyük bir madde.
Hı.
Hala iki haftamız var bunun için.
Hı.
İnancımız yüksek.
İki haftamız var.
Wishlist.
<laughs> Bir şey değil mi? Bu çok olası bir durum, biliyor musun?
Çok olası bir durum diye düşünüyorum.
Ben çok olası ve yakın diye düşünüyorum.
Ümidim yüksek. Amin inşallah oldu bile diyorum.
Benimki e, güzel bir arkadaş ortamıymış. Yani etüt ortamım güzel ama çok mu? Bence daha güzeli olabilir o yüzden.
Çok kalabalık.
Evet, bir tık fazla kalabalık. Ama eğlenceli. Yani bu da bir tık oldu denilebilir buna bence de. Yani hiç yoktan iyi bir durum şu an.
Ben bu maddeyi yap. Bu arada babamla çok daha iyi anlaşmaya başladık bu yıl.
Bunu da olmuş sayabilir miyim? Tik tik sayabilir miyiz?
Çünkü zaten şey değil mi? Kız çocuklarında kız çocuklarında yaş ilerledikçe şey oluyor ya.
Yeşili çizsek.
Islak mendil vereyim mi annemden?
<laughs> He, solum, solunu kullan.
<laughs> Böyle böyle. Kız çocukları büyüdükçe babaya daha çok yakınlaşıyor ya. Biz de büyüdüğümüz için.
<laughs> Öyle.
İkimizin de bir maddesi gerçekleşmiş.
Ya.
Evet, yakaladım onu. İçin.
Ailemle iyi anlaşabilmenin gerçekleştiğini düşünüyorum babam açısından. Çok daha ilerleme kat ettiğimi düşünüyorum.
Tamam. Parlak dişler yazmışım. Ee, parlak dişler.
Bir tık fazla parlak hayal ettin herhalde.
Ee, evet pek olası mı?
Gerçekten.
Ama bunun bir arkadaşlar bir, bir senesi var yani. Bunun bir bir senesi var gerçekten.
Motivasyonumu kazanmak. Dün kazandığıma inanıyorum. Ve bugün motiveyim.
Görüyorsunuz çok motiveyiz. Bende ne var? Yeni bir telefon. Parantez içinde iPhone. Mesela bunu çiziyorum, bunu çok mutlu oldum şu an. <laughs>
Mükemmel parlak bir cilt. Benim yerime yapar mısın o, o olayı yapabilir misin?
O, bu, bir şey değil mi? Ee, na? <laughs> Bence okul başlamadan önce bu olmuştu.
Evet ya, bir dönem iyiydi.
Evet, bir dönem bayağı iyiydi. Özellikle o spora gittiğimiz dönem bence çok iyiydi. Gerçekten.
Hayatımızın düzenli olduğuna inandığımız bir anda.
Ve bence o zaman düzenli bir hayatımız vardı. Düşünsene sen ne işimiz vardı bizim?
Evet, bir şeyimiz yoktu ki.
Sabah gidiyorduk, on ikide eve dönüyorduk, yatış. Sonra akşam üzeri bazen geri buluşuyorduk falan. Ne kadar boş. Mesela e, Ceyda'dan kalan bir travma olarak şey yazmışım. Güzel aileli manita yazmışım. E, hani manita oldu da güzel ailelisi kaldı.
<laughs> Önemli bir detay o.
E, evet, önemli bir detay cidden ama bunu da çizemiyorum maalesef.
Bir de şey hani mükemmel parlak bir cilt. Yeni maddemiz mükemmel şekilde fiziğimin olması.
Vardı zaten abla.
Vardı zaten bu arada. Niye? Spor da yapmıyoruz yani. <laughs> Yılda bir defa bir girişimimiz oluyor her yıl.
Aynen, bir aylık falan, hatta üç haftalık spordan kov. Abi bizim öyle bir anımız var ya. <laughs>
Biz spor salonundan kovulduk.
Ben bunu unutmuştum bakın gerçekten. Aslında kovulmadık ama çok gururlu davranıp
Kovulma, kovulmaktan daha beter oldu bu arada.
yani yazın arkadaş tatili yazmışım.
Sen yaptın sayılır. Kuzenlerin arkadaşın gibi.
Yani evet bir tık ama tam böyle arkadaş olmadı mesela. Burada arkadaş tatilinden kastım sizinle olandı.
Düzenli spor yapmak. Üç hafta düzenli yaptık mı?
Yaptık.
Yaptık.
Ben bunu çizerim.
Bitmiştir. Çok cezbetti yani. Yemeden asla duramıyorum, farkında mısın? <laughs> Lise arkadaşlarımı kaybetmemek, ileride de görüşmek demişim. Liseye, lisenin biteceğine inanmıştım.
Ben de aynısını demişim bu arada. Bitmedi.
Daha bitmedi yani.
Ee, İstanbul'a tekrar gitmek demişim. Ee, bunu da çok profesyonel bir şekilde gerçekleştirdim.
Yani bu, bu yıla ait bir istek değil herhalde. Çok genel olmuş.
Evet.
Güzel bir ev sahibi olmak ve kendi zevkime göre dekore etmek. Video çekiyoruz.
Hı. Gel gel.
Kendi zevkime göre dekore etmek.
Bence odana etti.
Bence evet, odamı çok güzel ettim.
O sayılıyor. Yani.
Odamı bayağı iyi ettim.
Evet.
Hepsini ben yaptım. Buraları hepsini ben yaptım.
Başarılı.
Başarılı.
Şey demişim. Kıyafet ve lazer. Benim işlere bak yalnız.
Kıyafet okey.
Kıyafet okey bence de ama lazeri maalesef çizemiyoruz.
Daha çok kaliteli vakit geçirmek.
Tartışılır bir durum şu an.
Tartışılır bir durum. Sence?
yüzde elli derim. Yarısına kadar.
<laughs> İnce çizeyim.
Şimdi şöyle düşün. Geçirdiğiniz vakitler kaliteli. Onu çizebilirsin. Ama daha çok kısmı çizilemez bir durumda. O açıdan düşünürsek
Evet.
umudumu hala kaybetmemişim. Salaklığıma bakar mısınız? Romantik kumral sevgili. Bendeki bu tükenmeyen umudu ne yapacağız?
Kanka
Bunu da geçiyoruz.
başka bir şey söyle. Habire aynı şey.
Ay, tamam.
<laughs>
Ee, babamın sevgisini daha çok belli etmesi demişim. Ee, bunu da çizemiyorum.
Ama sanki bu yıl bir tık gelişti.
Bir tık. O da bence
Çiz ve olmuş kabul et.
olmuş gibi davranayım ki olmuş olsun diye çizeyim bence de.
Kamerası iyi yeni bir telefon. Bilin bakalım bu video neyle çekiliyor?
Şu an çekiyoruz.
Hem de hepsini kendim aldım.
Kendi emeğiyle. Gerçekten.
Çalıştım ben bunun için. Helal süt.
İnandık ve başardık.
Helal para.
<laughs> Şey var ya, e, Dilan Fatma videosu var ya, danasını göreceksin.
Helal olsun lan Yusuf ya.
Onu gördün mü? Etüte yazılmak demişim. Bunu da başarılı bir şekilde gerçekleştirdim.
Güzel fotoğraflarımın olması.
Gayet de oldu bence.
Telefonla beraber hani o beraberinde herhalde.
Hı hı. Hazır mısınız yine?
Yine mi? <laughs>
Love, yani aşk. Bunu da atlıyorum arkadaşlar. E, büyük Trendyol alışverişi demişim. Hepsini bir anda yapamadım ama bence yaptım. O yüzden ben bunu sayıyorum.
Yaptım. Sayılır. Şimdi e, hüzünlü bir maddemiz var.
Geliyor.
Maalesef. Atölyeye yazılmak. Kanayan yaram. Bu benim, bu benim kanayan yaramdır.
Gerçekten bu bu öyle bir madde.
Çocuğumu yazdıracağım. Çocuğumun bireysel atölyesi olacağım.
Arkadaşlar benim yine kırıcı bir maddem geliyor. Ama daha iki hafta var, umutluyum. Çiçek almak. Yani koskoca bir yıl geçti. Koskoca bir yıl geçti kocaman. on bir ay on iki ay geçti ve ben hala bir çöp çiçek almadım.
Deme, ben sana hep kaparıp getiriyordum.
He, evet. Ee, o çiçeği aldım ama böyle buketim olmasın mı?
Benim buketim şurada duruyor da.
Maalesef. Evet yani bu odaya ne zaman gelsen bir toplama buket mevcut.
Toplama buket. Etüte yazılmak demişim.
Başarılı.
Başarılı ama bunu atlıyorum. Yine hüzünlü bir maddemiz var burada.
Hatta hızlı geç. Hmm.
Başarılı bir birey olmak. Olamadık. Henüz yolundayız.
Oluyoruz. Oluyoruz.
Adım attık. Önemli olan adımı atmaktı.
Şimdi kanka bir şey diyeceğim. Sen bir soru soracağım. Şimdi beş adım diye hayal et, tamam mı?
Aha.
Sence kaçıncı adımdasın?
İki.
Ben de kendime iki veriyorum.
İki diyorum.
Bence de ikideyiz. O sırada beşten başlayan insanlar. Dişime tel taktırmak yazmışım.
Sağlıklı olmak demişim. Sevdiklerimin de sağlıklı olması demişim.
Olduk bence.
Başarılı olduk. Sağlıklıyız çok şükür.
Çok şükür. Şimdi şey yazmışız yine ortak maddelerimize.
<laughs> Komik komik bir madde.
E, Duman konserine tekrar gitmek yazmışız. Arkadaşlar biz gittik.
Yakından alabilir miyiz? Yakın çekim alalım.
Penalarımızı, imzalarımızı bile aldık. Açayım.
Kaan abi kalemimi çaldı. Bu da ayrı bir detay.
Ee, evet. Gerçekten.
Bu kalem çok seviyordum bunun rengini. Kaan abi.
Kaan abi.
Ver.
Gerçekten. Bunu da
Neyse bir sonraki konsere onu getirirsin alırız.
bir pena karşılığı alırız yine.
Bir tane mi?
Gerçekten.
Sadece bir tane mi?
Bir tane değil abi.
Kalemsiz kaldık.
Vallahi yani kaç yıl boyunca kalemsiz kaldık yani.
Neyi?
Buna bak da ona göre söyleyeyim.
<clears throat>
Koyamazsın ki. Biliyorlar da.
Koyarım ulan. <laughs> Söyle.
Ki iki bin yirmi üçte aynı ekiple yılbaşı fotoğrafını tekrardan çekilmek demişiz. Ee, aynı ekip.
Aynı ekip.
Bizi görsün yeter.
Çocuğuma bir hikaye anlatabileyim. Bir birinde var birinde yok.
Değil mi?
Anne ne oldu?
Heh. Değil mi?
Oturtacağım. Birkaç gün sürer tabii o.
Gerçekten.
<laughs> Hüzünlü bir maddemiz var.
Sen hüzünleri sona saklamışsın. Benimkiler baştaydı.
Terapiye gitmek.
Al sana terapi.
Terapi?
Terapi.
Terapi ayağımıza geldi.
Biz gitmedik yani. Öyle bir gerçekleşti ki ayağımıza geldi yani. Siz düşünün. Maddem. Gelecek sene de maaş almak. Alamadım. Bir tane daha söylüyorum. Deri ceket yazmışım. Bunu da gerçekleştirdik. Son aylarda bu da gerçekleşti.
Evet, gerçekleşen bir maddem var burada. Hayalimdeki doğum günü.
Hmm. Bence çok, çok güzel oldu.
Bence çok tatlıydı.
Çok tatlı oldu.
Evet. Ben hep hayal etmiştim. on altı, on yedi. on altıyı hayal etmiştim. on altı çok kötüydü. on yedide telafi ettim.
Hı hı.
Kendi ellerimle. Kendim yaptım.
TikTok'ta bir ses var. Sen yapamazsın dediler.
Babalar sözünü tutar.
<laughs> Festivallere gitmek var bende. Gittim. Bokunu bile çıkardım. Yani nerede konser?
Evet. Çok gerekli miydi?
Orada ben. Gerekli miydi?
Taciz edildik mi? Evet.
Ama eğlendik mi? Eğlendik. Penaları aldık mı aldık. Bence güzeldi. Yani güvenliklerle arkadaş olduk mesela, bu iyi bir şey.
Güvenlik abi bana çok acımıştı.
İki hafta var.
Vaktim var.
Vakti var.
Vakti var. Buket almak.
Buketleri manifestlemiş. Gerçekten. Getir, bu gelir. Gördün şimdi.
Şimdi bugünü aslında nasıl sabırla bekledimdi.
Biz bu şarkıyı çok iyi manifestlemişiz.
Ay, seni yalvarırken görmek.
Gerçekten.
Seni ağlatabilmek. Hani buradaki mana. Buketim geldi. Buket geldin bak.
Buketlerim. Çok acıklı bir maddem daha. Sevmek, sevilmek, parantez içinde manita.
Sevilmek, sevilmek okey bence.
Değil mi? Yani fazla bile bu arada.
Gayet.
O yüzden yakınlarımı kaybetmemek demişim.
Çok.
Bu madde de çok başarılı. Ama şimdi böyle dedim ya, iki hafta içerisinde kesin bir bokluk olacak.
Allah korusun öyle demem.
Allah korusun.
Konsere gitmek demişim. Bunu zaten konuş.
Ya acıklı bir maddem var. Anneme hak ettiği değer ve hayat demişim. E, bunun da olduğunu düşünmüyorum şahsen. Bunu da çizemiyoruz. Aileme daha çok para yazmışım. Ben bunun gerçekleştiğine çok eminim. Gerçekten bu da oldu.
Nerede yazıyor ya bu? Büyük bir madde. İyi manifestlendi.
Ne?
Malum kişiden bir... Alayım şarkımı.
Geldim bak, gördün şimdi. Bugünü aslında nasıl sabırla bekledim de seni yalvarırken.
Bugünü aslında nasıl sabırla bekledimdi.
Kestik. Hadi.
Geçmişi silmek bütün ümitleri olmaz artık.
<laughs> Kapı açık. Çiçekli elbiselerimizle birlikte Ceyda ile date.
Asla ikna olmuyor yaptığımıza.
Dur. Ee, ablamın üniversite ve burs kazanmasını yazmışım. Ablam Aydın'da. Ee, ve bu ay bana bursuyla kıyafet aldı. Zengin koca yazmışım. <laughs> Bakar mısın? Bu nasıl bir yanlış manifest bu arada yani.
Oha!
Gerçekten bu çok yanlış manifest.
Çok man- yanlış. Tavsiye etmiyorum. Düzgün manifest yapın.
Evet, bunun takdir almak yazmışız. Bu sende de vardır büyük ihtimalle.
Yok.
Aldık bunu.
Alacağımı biliyordum zaten.
Ya. Bilgisayarımın olması yazmışım. Bu da olmuş. Şu an arkada bilgisayarım var.
Ben de yazmıyorum. Niye yazmadım? Yazsam olacakmış ya. İtalyan bileklik.
Bu da başarılı.
Başarılı efendim. İtalyan erkek.
<gasps> Aa, onu da manifestlemiş. Yürüyen manifest.
Dalga geçtiler. Tüm sınıf benimle dalga geçti. İlk kez bir şeyler olduğunu açıkladığım gün şey diyor, böyle gülüyor falan, tamam mı? Herkes gülüyor ama şey diyor, Ceyda yine başladı ya manifestlere falan yaptılar.
Hmm.
Ve uzun süre inandırmaya çabaladım. Dalga geçmeye devam edin.
Miraç gelin tepkisi. Direkt genel bir şey almışım. Kimsenin bana karşı nefret duymaması yazmışım. Ee, nefret duyulacak hiçbir şey yapmadım.
Bence bu çok mümkün bir şey değil ama. Hayata bakınca.
Evet.
Sebepsiz yere ne- nefret duyduklarımız da var. Melisa'yı da seviyoruz.
Meysa.
Melisa. Tamam, şimdi o zaman rastgele bir sayfa açıyoruz.
Ben direkt.
Haziran diyorum.
Haziran zor bir aydı.
Haziran.
Haziran beni çok zorlayan bir aydı. Ne yapabilirim? on sekiz mi?
on sekiz. Hı hı.
Annem babamı temizlik için rehin almış. Evden de kaçamadım bugün. Moralim de bozuktu.
Kanka.
El altında döndüm, kek yaptım. Başka da bir şey yapmadım.
Bu ne gerginlik.
on altı Haziran mı?
Ee, dünyanın en fakir olduğumuz gün falan.
on altı. <laughs> Evet, ben de o gün birazcık dolu dolu yazıyor.
Yani o kadar dolu dolu bir gün ki taşmışım hani dağlara şeylere sığmamışım.
Benim... Baba gelirken yağlı kağıt alabilir misin? Ama dandik al. Yemekte kullanmayacağım. Çiçek kurutuyorum ya, onu çıkartma yapacağım.
Bak ben bu beş Ağustos'ta neredeydim?
Ağustos dünyanın en kötü ayıydı. Ağustos çok zordu. Video içinde yemeden durduğum tek bir an yok. Ceyda'ya demiş. Bu arada noktalı virgül değil, virgül kullanılır tatlım.
Tamam, ona dikkat ederim.
Bir de hitap kullansaydım keşke.
Ceyda Uğurluay'a.
Hitap kullansaydım diyor.
Hitap Ceyda'ya.
Hani ne bileyim canım arkadaşım falan. Hani.
He, öyle hitap.
E yani benimkiler hep hitaplı.
Sonunda var herhalde.
Sana yazayım. Ben okutayım sana.
Yaz.
Ya tripod alın ya bana.
Ya hadi oku artık. Şu an okumamak için şey yapıyorsun, oku artık.
Influencer olmaya çalışıyorum. Evet. Tamam. Ceyda'ya noktalı virgül. Anlayamıyorum ama en çok da anlamak istiyorum. Ayşe nokta yok. Cümle baş, başlıyor mu bitiyor mu anlamıyorum.
Ya kanka yok işte. <laughs> Oku işte.
<laughs> Bunu fark etmekte bana en acı veren şeydi. Bir şey var. Bence hayat bize güzellikleriyle gelmiyor. Maalesef güzelleştirmek görevi de bize düşüyor. Tek bildiğim bir şey var. Seni kardeşim gibi sevdiğim.
O bir ara şey yapmadığımız dönem var ya çok. O dönemin çıkışıydı. Çıkışı mıydı?
Bu sıra bayağı kötü bir zamandı. Yolda bayıldığım bir dönem.
Gerçekten.
Patatesli poğaça görüp ağladığım bir dönem. Yolda kedilere e, isim verip gerçekten o kişi, kişiler olduğuna inandığım.
Bence o kediler gerçekten o kişiydi bu arada.
Başka bir <laughs> kek dilimini ağladım. E, streç filmi ağladım. Mavi gömleğe ağladım. Mavi mağazasına ağladım. Benim böyle bir listem var.
Baldıra. Baldıra.
Baldıra ağladım.
<laughs> bu, bu liste.
Baldıra çok ağladım. Arda arda gelen iki otobüse çok ağladım. Otobüste bayıldım. Bir hafta aç kaldım. Ve aç asla hissetmediğim ve kusmaktan öldüğüm bir dönem. Hak ettiysem eyvallah diyorum.
Başka?
Elif Demir. Buradaki çileyi sadece benim bileceğim bir mektupa okumak istiyorum. Çile bülbülüm. Allah. Bazı şeyleri çok kaptırıyoruz ya kendimizi.
Tamam oku valla. Ben bunu büyüdükçe anlıyorum ama.
Ama yapmaya da devam ediyoruz.
Bazı şeyleri aştığımı düşünüyorum mesela. O eski takıntılılığım yok. Ben eskiden her şeyi çok takıyordum.
Ben çok takıyorum. Çok ağlıyorum. Otobüs gelmiyor. Oturup ağlıyorum. Otobüs nasıl gelmez?
Ben bu iki bin yirmi üç yılı boyunca isyan etmeyi bırakmaya çalıştım. Çünkü ne kadar çok isyan edersem o kadar her şeyin kötü olduğunu sindirdim. Kendime şey yaptım bunu. Artık kabullendim bu isyan olayını. Böyle daha çok e, pozitif bir şekilde yaklaşmaya çalıştım. Yaklaşamadığım dönemde de sustum. Umursamadığıma kendimi inandırarak umursamaz olmaya çalıştım.
Zor bir görev, ben yapamıyorum.
Gerçekten.
Susmak da zor, konuşmak da çok zor.
Evet ama bunun en önemli şeyi de ne biliyor musun? İşin olacak. Yani çok fazla işin olduğuna gerçekten şey yapmıyorsun.
Ama şey gibi hani spor yaparsın yaparsın eve gelip oturursun da çöker ya.
He. O oluyor canım, o hepimizde.
Onun gibi.
O çok zorlu bir şey bu arada.
Çok zorlu bir şey.
Çöküş. Benim bazen ders ortası geliyor etütte. Hoş değil.
Benim dün geldi. Geometri <laughs> sorusu.
Şeydim, montum mürekkep olduğunda çok ağlamışım sınıfta. Ama
Kanka o hak, hatırı sayılır bir olay.
ama daha çok mont, yani üstüne iki ders geçti ben ağlamaya devam ettim ama mont için değil yani artık böyle dolmuşum.
Hayır.
Ağlamaya devam ediyorum hüngür hüngür. Gören diyor ki sen hala mı? <laughs>
Bu ciltlenip asılmalı bence.
Ne? Şikayetname. <laughs> Şinasi.
Yasin değil o. Şeyin.
Şinasi'nin.
Fuzuli'nin. Fuzuli'nin de var.
Şinasi'nin hatta sebebi şey.
Fuzuli'nin de var.
Bakalım.
Hayır şey, Marşa işte sinirleniyor.
Aa evet lan, Fuzuli'nin mi? Şinasi'ninki neydi?
Şair evlenmesi. <laughs>
Bazen böyle o kadar hiç takılmayacak bir şeyleri takıyor ki diyorum acaba ben de mi böyleyim?
Ben öyleyim bu arada. Ben ben bayağı takıntılı bir insanım.
Çevreden bakıldığında.
Bir yandan seviyorum da bu takıntılı oluşum çünkü kimse benim kadar evet, kendime çok zarar veriyor.
Ama çok zarar veriyor bazen.
İnsanların benden nefretini falan sağlıyor olabilir ama beni gerçekten seven benim takıntılarımla da sever.
Hı hı.
Ve bana göre davranır. Davranmalı. Çünkü bu da, bu da benim travmamdır.
Ama hayatın bir noktasına eriştiğinde şey olacaksın işte. Şu an e, herkes şey kafasına girecek bir nokta işte, işte ben kimseye göre davranamam. Kafası olacak herkeste. Bu da kötü bir şey.
Ay, seviyorsa davranır.
O da var.
Bu benim kişiliğim artık oturmuş bir şey. Küçüklüğümden beri ben böyleyim.
Evet.
Böyleyim. İşte gelecek sene bir not bırakalım ve kapatalım.
Kendime bir not bırakıyorum. Ne kadar bazı şeyleri başarmış ya da başaramamış olsam da e, öğrendiğim şeyler var. Bu yüzden mutluyum. Bu yüzden iki bin yirmi üçten de çok mutluyum. Yani bence hem kafa olarak hem e, fiziksel olarak büyüdüğüm bir yıl diye düşünüyorum. E, bakış açım büyüdü, çevrem büyüdü, sonra düşüncelerim büyüdü, küçüldü.
İsyan etmemeyi öğrendim ve e, bunu hala devam ettirmek için uğraşıyorum. Umarım gelecek yılda da hala isyan etmem. E, ve hala umut dolu olurum. Mesela şu an hala umut doluyum. Yani hala bir şeylere karşı bir hevesim var ve bu umut beni çok mutlu ediyor. Umarım bu neşemi kaybetmem. Gece notum. Kendimi seviyorum. Ne kadar sevmiyormuş gibi görünsem de içimdeki küçük çocuğu da çok seviyorum.
Benim kendime notum. Ben kendimi göremiyorum bu arada.
Ben de göremiyorum.
<laughs>
<laughs> Umarım seneye gözlerimiz iyileşir.
Ben de çok büyüdüğümü düşünüyorum. Ve insanın ne kadar çevresi olursa olsun, ne kadar yakın hissederse hissetsin, tek gerçekten anlayanı ve tek perspektiften bakanı kendi oluyor. Kimse aynı hayatı yaşamıyor, aynı duyguları besleyemez.
Evet.
Bu sebepten kendime iyi gelmeye çalıştım. Çok zorlamamaya çalıştım, dayatmamaya çalıştım bir şeyleri. Ee, ve evet yani biraz da ablalık yaptım kendime. Yazmayı keşke bırakmasaydım. O zaman daha içimi bilirdik ama ben biliyorum ve bu yeterli. Yani çocuğuma da anlatırım.
<laughs>
Herhalde unutmam <laughs> diye düşünüyorum o kadar. Bu yıl zordu. Zordu ama bir yarı yarıya da bir çok güzeldi. Yarısı da çok güzeldi.
Gerçekten
Ve tam ümidimizi kaybetmişken kendime bir inanç yüklemesi yaptım. Bir süreç. Zor bir süreçti yine o evreyi atlatabilmek. Ama inandım ve başardım. Ve kendime bildiğim için her şeye o inandıramadıklarım benim düşündüğüm ve gönlümden geçen gibi oldu. Çok şükür ki. Bu yılda sağlıklıyız. Bu yılda yaşa- yaşıyoruz ve güzel anılarımız var.
yaşıyoruz.
İyisiyle kötüsüyle.
Evet.
En azından bir hikayemiz var.
Gerçekten anlatılacak bir hikayemiz var ve her çöküşümüz bir yeni başlangıcımız oldu bence bu yıl. Yani benim için öyle gerçekten.
Evet.
Ve mutluyum ya. Buna gerçekten şu an, şu anda bakın hala mutlu doluyum.
Bu yıl büyük hissediyorum. Hani daha önce bu kadar büyük hissetmemiştim herhalde.
iki bin yirmi dört. Ve senin hislerin çıkıyor genelde.
Ama kendime bakınca gerçekten büyümüş gibi hissediyorum. Yani dış görünüş olarak değil, içsel olarak
Ben de içsel olarak gerçekten.
gerçekten ablam gibi hissediyorum kendimi. Kendi kendimin ablası gibi hissediyorum.
Bu seneki motton neydi?
Kendime iyi gelmek.
Hayır, bir atasözün gibi.
Atasözüm işte, kendime iyi gelmeye çalıştım. Kendime abla oldum.
Evet, gerçekten.
Çünkü bazen ablalarınız uzakta olabiliyor.
Ve bazen kanka ablan uzakta olmasa bile bazen kendinin ablası sen oluyorsun.
Yine de uzakta oluyor.
Yani bazen sadece ablanız değil, bazen herkes uzakta.
Mesela bu yıl, bu yıl başına gelen Nadir bir şey. Daha önce başıma gelmemişti dediğin.
Bu yıl çok iyi e, kurtardığımı düşünüyorum ya. Yani mesela o çok şey yaptığım dönemler çok yansıtmadım dışarıya ve kendi içimde yaşadığım şeylerden kendi kendime çok iyi çıktığımı düşünüyorum ve e, daha da iyi çıkacağıma eminim. Senin?
Bu yıl ablam bana sarıldı. Ablam hiç temas sevmez. Ve bir gün kendimi dövdüm. Şaka değil. Fotoğrafı falan var yani. Dayak, bacağım böyle mor. Beş parmak izi var. Ee, öyle bir atağım sırasında ablam bana sarıldı. Ağladığım, Carrefour'a ağladığım gün. Mavi gömleğe ağladığım gün.
Hmm.
Durduramıyorum. Şeydeyiz, Watsons mı, Rossmann'da mı neydik işte.
Hı hı.
Ya reyonları geziyorum ama ağlıyorum. Hüngür hüngür böyle hıçkıra hıçkıra ağlıyorum. Sonra geldi, sana ne alayım? Ya hiç de bilmiyorum yani ne yapacağımı hiç bilmiyorum ki ben. <laughs> Sana ne alayım? Bir şey alayım sana, bir şey alayım falan.
Çağla ablan o ses tonu canlandı şu an.
Bir şey de almadı bu arada.
<laughs> Abla.
<laughs> Abla.
Kırıldım bir şey ama bir bir şey yani çok kırıldım.
Çok kırıldım. Ama bu çok fix yani şu an benim için.
Evet. O yüzden böyle daha
Kırdın.
insanlara güvenmemeyi de öğrendim biliyor musun gerçekten.
Bu yıl gerçekten güven sorunlarımız açığa çıktı.
Evet yani ve bu yıl işte aslında büyümemize sebep olan şeylerden biri de o mesela. Çünkü çevreme baktığımda mesela ben bu yıl kabullenmeyi öğrendim ya.
Bu yıl benim dediğim hiçbir şeyin benim olmadığını öğrendim. Bu yılın bir kısmı da sanıdan ibaretti.
Ama sanlarımızda mutluyum.
Evet, <laughs> mutluyuz, kabulleniyoruz. Bunları da bağrımıza basıyoruz.
Evet dediğim gibi bence bu yıl en ya iki bin yirmi üç ben sevdim ya. Fena.
Zordu. Bizi iyi hissettiren de bir yıldı ama dibine vurduğumuz da bir yıl.
Bir kere dibine vurduğumuz mesela deprem. En basitinden en nadir yaşadığımız şey ve bunu büyük ihtimalle bir daha yaşamayacağız.
Amin.
Amin. Yaşamayız inşallah. Evsiz kaldım. Mesela bence bu da nadir yaşadığım anlardan biri olacak. Oldu yani o soruna cevap olarak.
Kalabalık bir ailede yaşayamazmışım. Allah bununla beni sınamasın daha fazla inşallah ama kimseyi sınamasın.
İnşallah.
Herkes kendi evinde olsun.
Yeni slogan. Herkes kendi evinde olsun. <laughs> Evinizi bulun. Gerçekten. Konunun evle alakası yoktur. Yani ait olduğunuz yeri bulun bu yıl.
Ben bu yılın bizi çok zorlayacağını düşünüyorum.
yirmi dördü.
Evet. Ne psikolojik anlamda çok zorlayacak ve e, asıl sınavdan sonraki süreç bizi çok zorlayacak.
Yani niye öyle konuştun ya? Psikolojik olarak çok zorlanacağımıza eminim.
Hani şey, üniversiteyi kazandık, seçim değil.
Seçim. Ne yapacağız?
Ayrı şehirler, herkes başka bir yerde, tanıdığın çevre yok, odan yok, hiçbir eşyan yok.
Bir şey değil mi? Ee, ve diyeyim
Yani çok...
Bir, bir tık.
Terapi şu yok mesela, şu.
Şu yok mesela yani. Şu yok hani, anladın mı?
Ve beni böyle şeyler çok zorlar.
Şu bile yok.
Beni asıl, evet beni değişiklik.
Değişiklik. Bize değişiklik ama
Burada yazdığım bir mektup var değişiklikle alakalı ve bir ay dahi geçmeden üstünden hayatım tepe taklak oldu. Yani böyle bir değişim görülmedi. Onun için korkmayın.
evet. Ama bizi büyük bir değişiklik bekliyor gerçekten.
Çok büyük.
Ama inşallah güzel bir değişikliktir.
Al, evet, güzel.
Kendinizi çok sevdiğiniz bir yıl olsun.
Ee, anneciğin bu yıl bunları yaşadı ve bu dersleri verdi sana. Umarım annenin sözünü dinlersin. Çünkü güzel dersler verdiğimi düşünüyorum. Yaşanmışlıklarla ve genç yaşımla verdiğim tavsiyeler. Mesela büyük biri anlatsa dinlemezsin ya bazen. Hani ya benim benim yaşım tutmuyor ya, bunun yaşadığıyla benimki bir mi falan diye.
Dinleyesim gelmez.
Evet, şu anda biriz ve hepimiz genciz.
Bir gençten çok hepimiz bir çocuğuz.
Ben artık çocuk değilim.
Hala çocuk.
Hala çocuğum. Bir buçuk ayımız kaldı.
Ben de hala çocuk.
Umarım içimizdeki çocuğu kaybetmediğimiz ve iyileştirdiğimiz yıllarımız olur.
Ve ben son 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 bazı şeyleri başardığımıza eminim.
Sana
Bu yüzden mutluyum. Biz başarıyla gerçekten kapat yeter.
Burada kestik. <laughs>